Tane de sinema projem var diye gördüm. Onu da bayağı bir oyunculuk da var aslında.
Evet.
Yani şarkıcılığın yanı sıra oyunculuk da mevcut. Yani ikisini aynı anda da 2008'de bir dizide rol aldın. Ondan sonra işte single da çıktı falan. Onu da gördüm.
Hı hı.
Yani aynı anda ilerletebilmişsin aslında. Bunu nasıl yaptın? Yani aynı anda zor olmadı mı?
Ya aslında aynı anda ilerletmedim ama abi yıllardan beri film müziği yapmak, sürekli hani işin kurgusunun içinde olmak, artık sürekli izlemek, izlemek, film müziği yaparak sahne sahne, kelime kelime izleye izleye ve otomatik olarak oyunculuğa zaten o kadar çok fazla alışıyorsunuz ki.
Hı
Yani işte aksı biliyorsun, ne bileyim bir yönetmenin dilindeki birçok şeyi öğrenmeye başlıyorsun. O yüzden kameranın karşısına geçtiğin zaman çok rahat hissediyorsun kendini. Ya zaten ben bunu biliyorum diyorsun. Ama tabii ki hani çok üstün yetenekli oyuncular var. Onların yanına kendimi koyamam. Çünkü ben müzisyenim. Film aslında Bol Şans filmi de çok tesadüf bir şekilde geldi. Ama çok güzel, çok iyi bir hikayesi vardı filmin oynadığımda. Daha sonrasında birkaç proje yine geldi ama devam ettiremedik. Çünkü kendi işlerimden dolayı birazcık yoğun olduğum için devam etmedik. Sonra da aslında istemedim değil oyunculuk. Çünkü çok da hoşuma gidiyor. Ne bileyim, çok da zevkli bir şey yani oyunculuk.
hı.
Başka bir karakteri canlandırmak ve daha sonra onu televizyonda ya da bir filmde izlemek ya çok enteresan geliyor bana ya. Çok farklı bir şey yani. Hobi benim için oyunculuk.
Güzel. Peki var mı oyunculuk adına bir şeyler? Yani işte hep müzik adına gördüm hani paylaşımları falan ama oyunculuk adına düşündüğün ya da gelen projeleri değerlendiririm dediğin bir şey var mı kafanda oyunculukla alakalı?
Yani aslında böyle arada iş yap, hani müzikle de uğraşırken yapmış olduğum film müziklerinden falan da böyle hani teklifler geliyor. Hani yapsak mı, yapar mısın, eder misin falan filan diye ama gerçekten benim inandığım bir proje ya da kendimi orada hissettiğim bir proje olduğu zaman yapacağım. Evet, gelmedi değil. Soruyorlar ya hiç gelmiyor mu, niye oynamıyorsun bir yerde falan filan diye ama inanmam lazım ya, ne bileyim hani gerçekten o karakterde olmaya inanmam lazım. Hani şey istemiyorum böyle hani popüler olmak için, meşhur olmak için falan filan ne bulursam oynayayım, her yerde olayım falan gibi bir tip değilim açıkçası yani sonuçta işimi yapıyorum. Ama güzel bir proje olduğunda tabii ki de değerlendireceğim.
Doğru projeyi bekliyorsun anladığım kadarıyla.
Yani kesinlikle, kesinlikle,
Nesinen nesinmesi lazım.
kesinlikle.